Hepinize her yerden selamlar videolar. Bugün sizlerle birlikte bize çeken yani bana bir şey laf atan bir YouTube kanalı, yani Yep diye bir kanal. Bana bize VİCO Gamers'a bize tepki çekmiş. Biz de o videoya geçelim ama geçmeden önce videolar en son attığım video 10 like gelirse bildiğiniz gibi video izlediyseniz kanalda bulabilirsiniz. O video 10 like gelirse Jesse'nin sahil neydi? Jesse sahili skin'i galiba. Bir de Brock sahili skin'i alacaklarını aldım ama şey hesabını almadım. Beni Leon hesabı almadım. O yüzden bunu söyleyeyim dedim. Aldım ama videosunu çekemedim çünkü birkaç şey video çekememin sebeplerinden birisi boş vaktim olmadığı için, yani bak bazı günler bayağı dur, kulaklık düştü. Haftalar diyelim. Bazı haftalar bayağı bir video atarım ama bazı haftalar hiç video atmam. O şeye bağlı, yani benim boş olup olmadığıma bağlı. Bir de üşengeçliğime bağlı. Hemen videoya geçelim.
Uyarı bu video çekilmek istemişti.
Birkaç hafta önce ama işlemi şimdi çekiyorum.
Benim üşengeçliğim bu videoyu O yüzden s**yorum.
Sizlerden özür diliyorum.
Evet videolar, şimdi devam ediyoruz. Emeğim yeniliyor diye bir video atmış. Hemen zaten yorumlara da yazmış. Bu videoma bana tepki atacağını falan biliyorum demiş. Yani hemen videosunu izleyelim. O zaten bana laflar atacak ve ben de ona söyleyeceğim zaten. Hadi hemen geçelim.
Bugün sizlerle birlikte videolarımızı taklit eden, benim çektiğim videoların aynısını çeken ve yani kısacası beni taklit eden çocuğa tepki vereceğiz. Bilenler
Acaba kim? Ben miyim yoksa? Sakıncalı.
bilebilir, yani bilenler bilir. Ben bir iki hafta önce bir video çekmiştim bununla ilgili, ancak sorunlar çıkabileceği için o videoyu gizliye almıştım, ancak bu video gidebildiği kadar gidecek.
Şimdi burada dediği video bizim Lorze videomuz bayağı izlendi bildiğiniz gibi. Onu ben şimdi ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim. İlerleyen zamanlarda da var şu an. Daha var, ona var.
Abi YouTube'da bir tane çocuk var. Yani
Bir de söyleyeyim, bu video görüntülü gelecekti ama görüntülü, yani ikinci cihaz olmadığı için görüntülü video atamıyorum. Ben de bari böyle video çekeyim dedim. O yüzden kusura bakmayın.
videolarımın aynısını çekiyor ve bugün bunu işte izleyeceğiz ve hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi benim bir tane, yani bildiğiniz gibi bir tane videom var, 4 gün önce attım. Brawl Stars'ta kimsenin fark etmediği 3 detay
Şu an ekranı şu an zoomladım videolar. Bakın orada Brawl Stars kimsenin fark etmediği 3 detay diyor değil mi videolar? Şimdi gidelim. Kimsenin bir de 3 detay diyor.
isimli bir video. Ancak şöyle geldiğimizde Bak bu arada sol alttaki siyahlık ne? Neyse. Şu arkadaşın Brawl Stars bilmediğiniz 8 gizli şey
Evet, buraya gelirsek şimdi çocuk, yani çocuk değil mi, Yunus, ismi Yunus bu arada. Yunus videoda diyor ki 3 detay diyor, ben ise 8 gizli şey. Yani o ve videoda bug'larla ilgili, ben bug'larla konuşuyor, bug. Yani hatalarla ilgili video çekiyor. Ben ise yani kimsenin eskilerden kaldı, yani kimsenin böyle gizli şeylerden bahsediyorum ve bana benden çaldın diyor. Benden çaldın diyor. Bir de ben ondan video çaldıysam o 3'te o 3 bug gösteriyor. Ben ise 8, yani ben 3'ten 8 nasıl çıkartıyorum? Ya benim matematiğim düşük ya da sen yalan söylüyorsun kardeşim. Yani ben 3'ten 8 çıkartamam. Özellikle o bug'lardan bahsediyor. Ben ise şeylerden gizli şey, bakın zaten gizli şey aslında ben o başta bayağı bir düşündüm ne koyayım diye düşündüm ve gizli şey koydum. Yani ben ya matematiğim düşük benim, yani 3'ten 8 çıkartırım ya da sen yalan söylüyorsun Yunus. Yani burası yalan söylediğin çok belli yani. Ben videoyu ben bir YouTuber'dan özendim yani, bayağı bir sevdiğim bir YouTuber Brawl Stars'la ilgili videolar çekiyor. Ondan baktım, ben de araştırdım, söyledim yani, bu kadar. Hatta şimdi tekrar şey yapayım. Önceki videomda söylemiştim zaten, Nita ile ilgili olan şeyi söylemiştim. Yalnız o videoyu da izleyin o da kanallarda. Hadi gidelim bakalım, devam edelim.
isimli videosu. Yani sadece rakamlar farklı. Yani bu
Vay, rakamlar farklı. Yani ben senden çalışsam o bug'larla ilgili şeyi ben yine şey, neyse.
emek hırsızlığıdır. Sadece bu birçok şey var. Onları zaten şimdi size göstereceğim. Bu arkadaşa ben övmek gibi olmasın gerçekten ama video kesmeyi diyeyim, müzik koymayı diyeyim, sonra intro yapmayı, birçok yani animasyon.
Şimdi ilk başta söyleyeyim onu. Ben bundan görmedim. Bu bana videonu gösterdi ama ben bundan görmedim. Ben zaten onunla ilgili çalışma yapıyorum yani. Nasıl desem, ben bildiğiniz gibi bazı YouTuber'lar bayağı bir şey yapıyor. Bu arada videonun bayağı editlerken bayağı özen gösteriyor. Ben de 3 günüm buna vererek 3 günüm yani 3 günüm yani tabletimin şarjı bitene kadar hep YouTube'da araştırdım. Hangisi daha güzel uygulama, sonra nasıl şöyle edit yapılır filan filan. Bu zaten bana göstermeden önce de ben onları yapmayı yapıyordum zaten. Ben 3 günüm ona verdim. Hatta ben bunu bir tane söylüyorum. Yani. Bu kadar. Bir de videonun sonunda bir iki tane fotoğraf göstereceğim. Onları da benle ilgili bir şey, bize laflar söylüyor. Ama da ona daha var. Özellikle ben buna nitro yapayım. Evet. Şimdi örnek vereyim. Nitro yapayım. Evet. Bu bana gösterdi. Bu bana öğretti.
Ama da ona sıra gelmedik. Evet, bekleyin.
Şeyleri yani çocuğa ben gösterdim, video olarak gösterdim. Çocuk dedi ki ben dedim kanalımı da bir videomda, sadece bir videomda gösterirsen, yardım etti diye gösterirsen sevinirim dedim. Ancak iki ay geçmesine rağmen hala göstermedi ve
Bir de bu şeye kalırsak benim ikinci kanalım biliyorsunuz Akıllı Suyun. Ben o videoyu teknik bir sıkıntı yüzünden video atamıyorum. Yani o yüzden özür diliyorum Yunus'tan. Ama o kanala video atamıyorum artık. Yani ne oldu bilmiyorum, artık video atamıyorum. Ama eğer video atacağım zaman ilk videom buna teşekkür videosu olacak. Yani gerçek diyorum, video yapmayı ondan öğrendim. Teşekkür ediyorum. Buna ben sakın şey demiyorum. Ondan öğrenmedim falan demiyorum ama video editini falan ondan öğrenmedim. Sadece video yapmayı öğretti bana. Rica sağ olasın. Bana öğretti. Teşekkür ediyorum ama yani ben aslında atardım o kanala video ama atamıyorum. Yani bir sıkıntı yüzünden o kanala video atamıyorum. Ama eğer ilk atacağım video Yunus'a teşekkür videom olacak. Buradan belirteyim.
bir yorumunda bir çocuk dedi intron çok güzelmiş, nasıl yaptın diye ve bu çocuğun
Yani şimdi ben burada diyorum ki VİCO Gamers ekibinden Barkan, yani ben yaptım videoyu baştan aşağı ben yaptım. Değdi mi sizce? Sonraki videomun yorumlarına yazın lütfen dedim. Yani orada evet ben yaptım. O sadece bana nasıl yapılacağını gösterdi. Yani ama o nitro, yani o nitro. Ben başka bizim ilk YouTube'umuzda bilenler vardır. Böyle mavili. Onu yaptım. Yani sadece o bana nasıl yapılacağını şöyle şöyle yaparsan olur dedi. Ben de öyle yaptım ve ama o nitro değil. Yani mavili nitro onda o gösterdi bana. Ben bu nitroyu sıfırdan kendim yaptım yani. Tabii evet o gösterdi ama ben sıfırdan kendim yaptım onu. Yani yardım almadım. Ama şöyle yani o bana öğretti. Nasıl yapılacağını öğretti sadece. Yardım etmedi. Yani sadece nasıl yapılacağını öğretti. Ben de o yüzden böyle bir yorum yapayım dedim. Ama niye bu kadar çok abarttım? Ben bu kadar çok abarttım yaptım. Barkan yani ben yaptım. Video baştan aşağı ben yaptım. <sighs> Değdi mi sizce? Sonraki yorumları ben bu kadar abarttım hatırlamıyorum ama abarttıysam da özür dilerim. Yani evet onun da bir emeği var nitro ama yani bu nitroyu böyle, hatta o nitroyu ben şeyden yaptım, böyle koronavirüs özel yapmıştım. Arkada şehir ve yağmurlu üstlerinde VİCO Gamers yazıyor. Ona benzetmeye çalıştım ama benzediyse ne mutlu bana. Evet.
yazdığı şey gerçekten çok şaşırtıcı. Bunu %100 olarak ben yaptım. Yani hepsini ben yaptım. Kimse yardım
Bir kere %100 olarak ben yaptım demedim. Yani %100 olarak yani yaptım demedim. Yukarıdan baştan aşağı ben yaptım dedim. %100 olarak demedim bak yani. İhtimal %100 ben yaptım demiyorum orada.
etmedi. %100 olarak ben yaptım. Nasıl güzel olmuş gibi bir şeyler dedi.
Nasıl güzel olmuş mu demedim. Dedim mi hatırlamıyorum. Sonraki videomda göstereyim dedim.
Yani Gerçekten yani ben ne diyeyim, bu yüzsüzlüktür diyeyim, başka bir şey demeyeyim.
Yüzsüzlük. Yalnız Yunus orada ben %100 demiyorum bir kere.
Ve bu çocuk yani 4-5 videosunda, bunun bir tane daha kanalı var. Yani 3-4 videosunda bunlar bu arada bu kanalda iki kişi mi ne
İki kişi değil, üç kişiyiz. Kerem artık böyle şey olduğu için çok boş vakti olmadığı için video çekemiyor. Çağrı ise Çağrı hiç bilmiyorum valla. Çağrı artık keyfinden video atmıyor. Zaten Selena diye bir serisi var. Ona da video atmıyor. Ona artık o Çağrı'ya kalmış. Onu bilmiyorum. Ama ben video atıyorum yani. Atabileceğim kadar atıyorum.
artık bilmiyorum ama o çocuğun bir tane daha kanalı var ve benimle ilgili 3-4 tane video çekti. Ben buna
Yo. Ben akıl sonu asla ama asla asla ama bununla ilgili hiç video çekmedim. Zaten o video bak benim en son attığım video zaten bunun bak ben en son video attım, tamam mı? Birkaç hafta sonra bu YouTube kanalı kurdu. Yani Yunus YouTube kanalı kurdu. Yani o ben asla bununla ilgili video atmadım yani Yunus'la ilgili. Şu an ilk defa atıyorum.
kesinlikle tepki göstermedim. Ancak yorumlarına bu videoyu ben
Ha bir de aklıma gelmişken Yunus YouTube kanalı yokken bizim Çağdaş'la bir videomuz vardı. Çağdaş'ın videosu vardı. Böyle Çağrı'yla Çağdaş'ın genelde o video. O video küfür etmişti. Böyle bizim Çağdaş'ı bilen var işte ona şey demişti, böyle laf atmıştı. Biz de o yorumu kaldırdık ve ona sinirlenmiş.
izin vermediğimi söyleyince yorumumu sildiler.
Dur dur ne diyor?
3-4 tane video çekti.
Ben çekmedim.
Ben buna kesinlikle tepki göstermedim.
Çekmedim.
Ancak yorumlarına bu videoyu ben izin vermediğimi söyleyince yorumumu sildiler, kaldırdılar. Hiçbir şekilde kabullenmediler. Ve artık
Hiçbir şekilde kabullenmediler de küfür ediyor çocuğa, küfür ediyor ve çocuğa küfür ediyor yani hakaret ediyor çocuğa. Biz de o yorumu kaldırıyoruz yani. Şimdi sana laf atsa sonra orada kalacağım ama o laf atmış hemen like atayım mı diyeceksin yani. Yani tabii laf atıyor çocuğa. Ondan bahsediyor. Neden bahsediyor ben de bilmiyorum. Yalnız biz laf attığı için video yorumu kaldırıyoruz. Hatta bir tane daha video, hangi video bu? Herhalde en son attığım videoda ikinci video şey videomda filan laf at, bir tane daha videosuna şey diyor ve ben yine o kaldırıyorum ve şey diyor. Ama o zaman bu videodan sonra atıyorum.
ben buna bir tepki göstermem lazımdı ve mesela bir videosuna gidelim abi. Şu videosuna gidelim. Şöyle hemen durduracağım zaten. Hiç göstermek istemiyorum videolarını.
Vay. Yalnız ben sana şu an videolarını gösteririm yani. Ben niye utanayım ki seni yani, ne şey yapayım ki? İzleyen izlesin, ben sana bir şey demem. Hatta benim bundan sonra bir düşmanlığım yok videolar. Ben hatta bu 60 biz bundan o zaman aramız kötüydü.
Bu beni baktım arıyor. Yunus beni aradı. Ben dedim hemen konuşmadan önce dedim ki 60 abone hayırlı kutlu olsun dedim. İnşallah daha da iyi olursun dedim. Daha da iyi ilerlere gidersin dedim. Yani o da teşekkür etti. Ben asla buna düşmanlığım yok yani. Ama bir sıkıntı var. Orada birazcık sinirliyim ona ama ona daha var. Ona daha var.
Şöyle abi. Videonun şu alttaki şeyine bakın, notuna.
He. Haydi kalın sağlıcakla biz eskiden başka bir şey söylüyorduk. Neydi? Eser kalın diye bir şey vardı. Haydi kalın sağlıcakla gibi bir şey de daha diyorduk ama bizim bildiğiniz gibi bir teknik sıkıntı yüzünden videomuz silindi ve artık bunun kanıtını gösteren, evet biz ama böyle bir şey diyorduk aslında. Ben de videoyu diye her zaman unutuyorum demeyi ve ben de bari böyle yapayım dedim. Aslında bak bizim birkaç videomuzda evet ben aslında ama bir sıkıntı yüzünden o videoyu silindi, yani bir sıkıntı yüzünden o videolar silindi. Aslında biz bunu kullanıyorduk ama şimdi bakın. Bakın tepkisine bakın.
Açıklamaya bakın. Hadi kalın sağlıcakla. Bunu bildiğiniz gibi ben söylüyorum. Ancak bunda kesinlikle
Bakın. Haydi kalın sağlıcakla bakın. Ha dememiş bu sefer.
sorun yok. Ama ben bu çocukla YouTube üzerinden konuştuğumda dedi ki ben senden önce bunu, yani bu açıklamayı kullanıyorum
Evet eskiden ona benzer bir şey kullanıyorduk yani. Tıpatıp ailesiyle haydi kalın sağlıcak değil de eser ile kalın sağlayacak gibi bir şey diyorduk. Yani ama şimdi onunla o videolar silindi. O videolar silindi, evet. O videolar silindi bir tek sıkıntı yüzünden. Ama artık yani bu da beni burada beni suçlu olarak gösteriyor ama aslında gerçekten biz öyle bir şey diyorduk. Eskiden ona eser ile kalın, hadi eser ile kalın sağlayacak da diyorduk diye hatırlıyorum. Çağrı falan diyorduk. Çağrı falan diyordu bunu. Yani çekiyorduk yani ama burada tabii şimdi kanıtını gösteremem videoda. Yani o videoda teknik sıkıntı yüzünden senin dediğim gibi. Burada ben suçlu gibi gösteriyor beni.
dedi. Yani kimin hangi açıklamayı kullandığı beni ilgilendirmez. Ancak yani yalan neden söylüyorsun yani diyorsan abi aldım de yani bakın. Şu
Bakın açıklayayım bakın diyor ama bakın. Ay yanlış ekrana tırnağım çarptı. Ay. Bizi izlediğiniz için teşekkürler videolar. Unutmayın bir saniyenizi bile Servetler 90 geri alamazsınız diye çağırıyorum atıyor. Ona bile laf söylüyor. Ona bile laf söylüyor.
açıklamaya bakın abi. Yani bayağı söylüyormuş abi bu ne demek yani ben bunu anlamadım.
Yani orada Çağrı güzel bir şey söylüyor ama hatta onun hiçbir yorum altında öyle bir şey, öyle bir açıklama yok ve Çağrı'ya laf atıyor. Yani çok garipsin. Çok garip. Yani asla asla ama asla biz yani Çağrı asla bundan ondan çalmadı bir kere. Hatta biz Çağrı falan söylüyoruz. Çağrı zaten buna abone. Bir de bak abone. Bu bize abone diye görüyorsunuz. Abone değil, hesaptan abone değil. Ama benim bir hesabımdan ve Çağrı'nın bir hesabından buna aboneyiz. Ama bize attığı şeylere bak.
Yani çocuktan ben ilk şey olduğumda biliyorsunuz Lord Zürk diye bir video paylaşmıştım.
Evet.
Ve çocuk bak benden aldın dedi.
Evet.
Bu videoyu benden gördün dedi. Türkiye'de böyle bir şey
Şimdi videolar. Türkiye'deki bu arada bir şey yok derken evet doğru söylüyordum. Yani Türkiye'de asla öyle bir şey yok. Baktık İngilizler yani böyle yurt dışından falan çekenler vardı ama böyle tam gösteremiyorlar. Onlar bilgisayardan çekiyordu. Sonra çocuğa bunu diyorum ama bu çocuk işte böyle abartarak söylüyor. Yine abartıyor, abartıyor.
yok dedi yani. Gerçekten
Yani bak, evet dünyada bir tane vardı ama böyle bir video yoktu diye bir şey demedim. Vardı ama bizimkisi Türkçe yani Türkiye'de diyorum. Dünyada var mı o derim. Bakın ne diyor?
paylaşmıştım.
Evet, İngilizcesi var ama onlar yarım yani. Tam göster onlar bilgisayardan gösteriyor.
Ve çocuk bak benden aldın dedi. Bu videoyu benden gördün dedi. Türkiye'de böyle bir şey yoktu dedi. Yani gerçekten kendini beğenmişlik yapıp bu videoyu ben yaptım. Bu videoyu ilk baş
Oha kendim. Şimdi bak bunu bak burada sinirlendim. Yarım saatten beri bizim video bak benim burası 8 lan kaç diyor. Bizim burası bilmediğimiz 8 şey ilgili video benden çaldın diyor. Sadece rakamlar farklı diyor. Ve bana buradan diyor ki ben de aynı sana deyince kendini çok bilmişlik yapıyor diyor. Ama aslında burada kendini bilmişlik yapıyor. Aslında burada da kendisinin aynısı yapıyor. Ama burada diyor ki ben bilmişlik yapmışım. Kendisi zaten benim videolarımı benim Brawl Stars bilmediğim 8 kişi şey diyor ki benden çaldı diyor. İsim sadece isimleri rakamları farklı diyor. Burada kendisi de yapıyor. Burada kendisi de bana laf atıyor ki çok bilmişlik yapıyor kendisi. Burada kendisi de yapıyor ama yani söylemiyor.
biz bulduk, biz yaptık.
Bak ha tekrar al. Alın izleyin.
Türkiye'de böyle bir şey yoktu dedi. Yani gerçekten kendini beğenmişlik yapıp
Vay. Kendisi hem saatten beri bir Brawl Stars bir bak en üstteki şu video. Şu an şey gözüküyordur. O videoma yarım saatten beri laf atıyor. Diyor o videoyu benden çaldın diyor. Yani video benden aldın diyor. Sadece rakamlar farklı diyor ve burada kendisi de çok bilmişlik yapıyor. Şimdi bana laf atıyor da kendisi de yapıyor. Ama videoda hiç kimse bunu fark etmiyor. Hiç kimse. Alın yorumlara bakın. Alt yorum var. Alt yorum var. Heh. Arkadaşlar bakın yazıyor. Arkadaşlar o kanalda bir videoya tepki vereceğini biliyorum ancak kesinlikle o video hakkında konuşmayacağım diyor ve like alıyor. Sen sıkıntı yapma, sen zaten kral olduğunu herkese biliyor. Yorumlarda bile söylüyorlar, kafana takma diyor. Evet. Sen kralsın diyor, merak etme diyor. Bunlar kesin akrabalarından birisi. Ama videoda hiç kimse bunu fark etmiyor. Yarım saatten beri kendisi benim videoma laf atıyor ve ben de onu diyorum ki sen de o videoyu bizden çaldın diyor.
Gizli aldırdık ama baktık gizli almadı, bize ne bir şey demedik. Bize bir şey demedik. Sonra aynısını biz yapınca bize çok bilmişlik yapıyor diyor. Aslında burada kendisi de yapıyor ama burada hiç kimse bu videoda fark etmiyor ve ben bunu fark ediyorum.
Bu videoyu ben yaptım. Bu videoyu ilk baş biz bulduk. Biz yaptık. Ve geldi benim
Yalnız video 10 dakika olmuş lan.
videoma, benim yorumlarıma arkadaşlar bu videoyu ben yaptım. Bu videoyu benim kanalımdan izleyin dedi. Yani bu videoyu
Bu video ben yaptım, bu videoyu çarpılı bir şey demedim bir kere. Dedik ki arkadaşlar bu videonun orijinali bizde yani. Orijinal, gerçek orijinali bizde dedik. Bizden izleyebilirsiniz dedi, o kadar dedi yani. Bu çok abartıyor burada.
O videoyu çekerken eğitimle bir alakası yok. Yani o çocuk izlenme için o videoyu yaptığını anlayabiliyorum.
Şimdi burada sanki kendi kanalına video atıyor ya. Sanki kendi kanalına video atınca izlenme demiyordu yani, sanki öylesine atıyormuş gibi. Yani o video izlenince sanki bir daha aynısını atmayacak gibi şey laflar atıyor biraz. Sanki kendisi video atıyordu ama izlenmek için değil de öylesine atıyormuş gibi. Tabii yani bana göre videonun çok fazla izlenmesi videonun sevildiği ve videonun şeyine nasıl merakından girildiğinden merakını yok. Mesela benim en çok izlenen videom falan, en çok izlenen videom hangisini unuttum ama yani izlenme benim için bir şey, videonun merak konusu oluyor. Yani video çok adamlar meraklanıp giriyor video ve videoyu full izliyorlar. Yani bu benim için bu yani like gibi bir şey benim için. Burada bize laf atıyor yine eskisi gibi yani şimdiki gibi.
Yani neden yapıyorlar bunu gerçekten anlamıyorum ama yani gerçekten sinirim bozulmaya başladı artık. Videoyu da kapatacağım zaten ama kapatmadan önce şurada ilk defa görüntülü video çektim diye bir şey var. Facecam demek istedi. Demek istemiş herhalde. Bilmiyor galiba anlamını ama bildiğiniz gibi bakın şu kanala geldiğimizde, pardon, şöyle kanala geldiğimizde hiçbir facecam'li videosu yok. Bir tane bile facecam'li
Yalan. Oha. Lan şunu nasıl görmedim bak. Buraya çarpı de. VİCO Gamers. Şunu nasıl görmedik çok merak ediyorum yani şunu. Gelin bir görelim. Yani bu aşağıdaki videoyu nasıl görmedi? Bizim zaten 3-4 videomuz zaten facecam'lı video. Bu YouTube'a başladığımız zaman zaten facecam'lı video artık facecam ismi bilmiyorum. Görüntülü video. Ceza gülmeme challenge 1. Kerem burada çok fazla. Selamlar videolar. Söz kesen Kerem ve imkansız 30 37 dakika 2. Doğru 2 2 1. Bir tane daha videomuz vardı. Uyumama challenge diye. Onu saymıyorum. Kardeşim ne kadar tanıyoruz? 4 etti. 4 4. 4 video nasıl görmüyorsun ya? 4 video bizim facecam'de videomuz. Hatta bu videoyu biz sana önce çekiyoruz. Ben de bakıyorum ki benim burada tek başıma Çağan çekti tek başına video. Baktım benim yok. Ben de görüntü video çekeyim dedim ve dedim ki video 15 10 like falan 15 like gelirse tekrar aynısını çekeceğim dedim. Ve O YouTube o şey hata veriyor ve ben de bu videoda söylüyorum zaten. Yani bu biraz da birbiriniz gizli şeyde söylüyorum ki video tekrar sıkıntı geldi, tekrar görüntü video açacağım diyorum. Ve yani izle, yani ben bunu asla ondan çalmadım. Sana görüntülü video çekmek herkesin hakkı. Yani şimdi desem ilk görüntü video kim bulduysa diyelim birisi de çektiğine benden çaldın diyecek hali yok herhalde. Özellikle bizim facecam videomuz yok diyor. Çok garip.
Videosu yok. Ancak ne hikmetse ben bildiğiniz gibi bir hafta önce, 1,5 hafta önce
Evet biliyorum. Hatta ben bunun kanalını yani böyle canım sıkıldığını görüp bakıyorum. Evet. Ya izliyorum ya, kuzenim yani, niye izlemiyorum kanalını? Bakıyorum böyle güzel bir bakıyorum, güzel şey olunca tebrik etmek istiyorum ama yani bize böyle laflar atıyor. Ben aslında onun adına sevinirim yani. Bakın videoları izleniyor, bizim gibi izleniyor ama az bizim gibi izleniyor. Yani mutlu oluyorum ben aslında. Niye şey olsun ki yani, ben niye düşmanlık yapayım ki buna, kuzenim yani. Özellikle benim kuzenim bu. Yani ben mutlu oluyorum ama bize işte böyle laflar atıyor bana, hatta WhatsApp'tan gelip bizi rahatsız ediyor. Ama ben de işte mutlu olduğumu söylemiyorum. Mutlu olduğumu söylesem daha çok şey küfür şey yapmaya çık.
başladım facecam'le videolara çekmeye. Ne hikmetse 2 gün önce çekisi geliyor bu görüntülü videoyu. Yani 2 gün önce çektiğini
Yalnız çocuk 5 dakikalık video atmış, ben bakayım kaç dakika. 5 dakika 30 saniye, ben 26 24 dakikalık video çek ama ben burada içimi döktüm. Bayağı bir sinirlendim çünkü kaç kaç günden beri içime atasım geliyor ve şu an rahatladım.
görebiliyorsunuz yani. Bir de bunun kaç 160 abonesi falan var yani ben anlamadım.
160 değil bir kere. Söylemeyeceğim. Yani 200 abone olduğumuzda açacağız. Açacağız. Abone sayımız gözükecek. Tabii Çağrı'yla bir anlaşayım. Çağrı'yla bir ortak şey kurup 200 abone olduğumuz zaman açacağız. Sonra tekrar kapatacağız. 300 abone olduğumuzda tekrar açacağız. Yani biz böyle böyle gidiyoruz. Bir de videolar kanala abone olursanız çok mutlu olurum. 200 aboneye çok az kaldı. Yani video lütfen bu videoya bir abone olun. Yani yemediğimizi çok mutlu insan, çok mutlu yaparsınız bize. 200 abone. Yani çok mutlu oluruz. O yüzden bir like de istemiyorum. Lütfen kanala abone olun videolara. Like falan istemiyorum. Lütfen kanala abone olun.
Tabii size de bir şey demek istemiyorum. Takip edenlerine bir şey demek istemiyorum. Ancak bu emek hırsızını, yani kaba şekilde söyleyeyim, emek hırsızını. Bu arada bunlar iki kişi. Bir tanesi çok bir şey yapmıyor ama bir tane çocuk var. O çocuk gerçekten bütün
Galiba benden bahsediyor. Benden bahsediyor evet. Bir tanesi de herhalde ya Kerem ya Çağrı'dan bahsediyor. Onu anlamadım.
videolarımı çalıyor yani. Takipten çıkın demiyorum onu. Yani takip edenler yani izliyorsa takipten çıkın falan demiyorum ama gerçekten bu çocuğun gerçekmek istedim.
Bu video bu kadardı. Yani biraz tepki videosu gibi bir şey oldu. İçimi döktüm. Ama vallahi yapacak bir şey yok.
Yani çocuk içini dökerek 5 dakika, 5 dakika 30 dakikalık video çekti. Ben içimi döktüm. 25 dakika, 26 dakikalık video oldu lan.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet, videoda bu kadardı videosu. Yani ben de gerçekleri açıkladım. Bir de şimdi videonun sonunda asıl olaylara geçelim. Evet videolar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın. Evet şimdi bakın yürüsün görüyorsunuz. Bize şeyler yazıyor. Efendim Barkan Boğa dedim. Orada bana dedi ki Batkan dedi bana. Ben dedim ki efendim bu Barkan Boğa dedim. Nazikçe söylüyorum. Çağrı'nın telefonu telini ver diyor. Öyle benim kanalıma yorumlara yazmak kolay diyor. Yani şu an size yanları çıkmıştır. Kolay diyor. Adam olsan benim engelimi çeker. Dislike sayısı like sayısı geçsin diye neler yaparsın çünkü adam değilsin diyor. Siz tabi bu tarafınıza batıyor benim izlemem. Aslında bizden az izleniyor. Yani şimdi gerçekten onu şey yapmak istemem ama bizim videolarımız zaten fazla izleniyor. Direkt veya 30-40 falan izleniyor. Onun videosu 20-30 falan izleniyor ama ben yine bir şey demiyorum. Onun yani o 100 abone olmak üzere yani bütçesine göre iyi izleniyor. Ben bir şey demiyorum. Nerede kalmıştık? Neyse benim tabii ki benim tarafım batıyor benim iyi izlemem diyor. Evet kanalıma giriyorum, videoyu full izliyorum. 5 hesaptan dislike atıp çıkıyorum. Çıkıyorum diyor. Kendisi çıkıyormuş herhalde. Benim facecam'de yaptığım gün iyi izlendiği için sen de başlıyorsun diyor. Hemen bir bakalım. Hadi ben hemen bir facecam videosuna gidip bir şey izlemesine bakalım. Evet, güzel devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi B ile kaybettim. Maç kadar bal yedim gibi şeyler. Bunlar herkesten bir YouTuber'dan gördü. Herkes çekmeye başladı. Mesela videosunda söylüyor özel birisinden gördüm diye bir şey demiyorum zaten. Videosu 56 görüntü 9 like 4 dislike. Bakın ben atmadım. Bakın beni görürsünüz ben atmadım dislike videoya. Yani videosu güzel izlemiş. Şimdi gidip benim videomu izleyelim. Benim videomun görüntülenmesine bakalım. Evet bir de ben kendi videomu dislike atmışım. Bekle like atayım. Niyeyse videomu dislike atmışım. Asla videomu dislike atmam. Evet ilk defa görüntü video çektim. 50 görüntülenme diye. 50 görüntülenme. Yani 50 görüntülenme yani onun ise 6 görüntülenme daha fazla. Yani diyorum onun bütçesine göre güzel. Yani benim bütçeme göre yani bizim kanal bütçesine göre yani normal gibi bir şey ama onunkisine göre güzel bir izlenme yani ben asla şey. Evet. Nerede kalmıştık? Benim facecam videom sen de başlıyorsun diyor. Ay dedim dediğin gibi benim YouTube kanalımda baktım bana bak Çağrı'na bile kendine Çağrı ve kardeşine kendisi ve kardeşine özel bir videosu var. Benim de yok, ben de çekeyim dedim. Ve bayağı güzel izleme geldi. Yani asla ondan çaldım diye bir şey demedim. Ondan çalmadım.
Sana her YouTuber görüntü video çekiyor. Baktım o videomuz benim, ben de bir görüntü video çekeyim dedim. Kendi zaten bizim facecam videomuz var. Ben de kendime özel bir video çekeyim dedim. İzlendi ve ama like sayısı yine dediğim gibi bozuk olduğu için yani like sayısı da geldi diyelim. Ne yazacağım? Öyle benim kanalıma yorumlara yazmak kolay. Oradan geçti kanalım. Benim facecam'de yaptığım gün iyi izlenme için sen de başlıyorsun dedi. Hayır. Ulan. Bakın. Ulan. Ve yakınlaştırdım şu an. Ulan. 160 abonen var. Benim 90 senden iyi içerik üretiyorum, bunu bil diyor. Yani sen benden asla onun videona güzel ya da kötü bir şey demedim. Yani bakıyorum yorumlara bakıyorum. Herkes beğeniyor zaten, ben de seviniyorum yani. Videomu çalmadan en azından, video çalmadan en azından diyor, bir şey demiş. Videomu çalma en azından diyor. Hayır. Yani senin videoların izleniyor. Ben asla onun videosunu çalmadım. Zaten yanıtlarını verdim. Bu kadardı. Huh, bitti. Video bitti. Neyse videoda bugünlük burada. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Video 32 dakika oldu. Yani o yüzden videoyu birazcık 420p ya da 720p izleyebilirsiniz. Yani video asla 1080p yapamam. Bir de videolar ben her videomda 1080p yapmaya çalışıyorum ama bu video asla 1080p olmayacak. 720p ya da 480p olabilir diye düşünüyorum. O yüzden bay bay, görüşürüz. Hoşçakalın.